Şöyle bir düşünün, bu kadar gürültülü bir dünyada neyin kalıcı, neyin geçici olduğunu nasıl anlarsınız? İşte bu bölümde zaman filtresi dediğimiz inanılmaz güçlü bir zihinsel aracı birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Konuya basit ama çok şey anlatan bir seçimle girelim. Önünüzde iki oyuncak olduğunu hayal edin. Vereceğiniz cevap aslında çok derin bir bilgeliğin kapılarını aralayacak.
Evet, seçenekleriniz bunlar. Solda süper ışıklı robot. Yepyeni, pırıl pırıl, son teknoloji. Sağda ise kadim bir taş bebek. Yüzlerce, belki binlerce yıldır var olan basit ama sarsılmaz bir duruşu var. Biri yeniliğin o anlık parıltısını, diğeri ise zamanın ezici gücünü temsil ediyor.
Peki bu oyuncak meselesi aslında ne anlama geliyor? Bu sadece bir oyuncak seçimi değil. Aslında bu hayata karşı bir duruş, bir düşünce tarzı seçimi. Süper ışıklı robotun tek bir özelliği var. Yeni olması. Gözümüzü boyuyor, dikkatimizi çekiyor ama aslında o kadar zayıf ki değeri anlık. Zamanın en ufak bir darbesiyle dağılıp gitmeye mahkum. İşte bu modern dünyanın o meşhur kırılganlık tuzağı.
Taş bebek ise tam tersi bir hikaye anlatıyor. O popülerliğini yeni olmasına değil, sarsılmaz dayanıklılığına borçlu. Zamanın bütün sınavlarından alnının akıyla geçmiş, her darbeden güçlenerek çıkmış gerçek bir şampiyon o. Değeri de tam olarak burada, hayatta kalmış olmasında gizli.
İşte taş bebeğin bize fısıldattığı bu bilgeliğin bir adı var. Lindy etkisi. Kural çok basit ama bir o kadar da güçlü. Bir şey ne kadar uzun zamandır hayattaysa gelecekte de o kadar uzun zaman hayatta kalmaya devam edecektir.
Zaman zayıf olanı eler, güçlü olanı ise kutsar. Bu söz Lindy etkisinin tam kalbine iniyor. Düşünsenize, zaman aslında en acımasız ama bir o kadar da adil bir filtre. Kırılgan olan ne varsa yok ediyor ama sağlam olanı onurlandırıp ömrüne ömür katıyor.
İyi de bu etki neden bu kadar iyi çalışıyor? Nasıl oluyor da eski olan yeni olandan daha uzun bir gelecek vaat ediyor? Gelin bu başta biraz tuhaf gelen mantığın arkasındaki o dahice fikre bir bakalım.
İşte bütün sır burada saklı. Bizim gibi biyolojik varlıklar için yaşlanmak sona yaklaşmak demek. Ama fikirler, kitaplar ya da bazı teknolojiler gibi bozulmayan şeyler için yaşlanmak tam tersine ölümsüzlüğe yaklaşmaktır. Ayakta kaldıkları her bir gün onların ne kadar sağlam olduğunun canlı bir kanıtı haline geliyor.
Yani karşımızda aslında iki farklı bakış açısı var. Bir yanda neomani, yani yeni olan her şeye karşı duyulan bu körü körüne hayranlık.
Bu modern dünyanın en büyük tuzaklarından biri. Diğer yanda ise bunun panzehiri var. Lindy etkisi. O, binlerce fırtınadan sağ çıkmış bir fikrin taşıdığı o derin bilgeliğe güvenmektir.
Tamam, teori harika. Peki bu müthiş fikri günlük hayatımızda, kendi kararlarımızda nasıl kullanabiliriz? Gelin şimdi bunu birkaç somut örnekle görelim. Mesela bir motosiklet alacaksınız. Sıradan biri parlak ekranı ya da yeni tasarımı için bu yıl çıkan modeli seçer. Ama Lindy filtresini kullanan biri, yani siz, on beş yıldır yollarda olan, milyonlarca kilometre test edilmiş ve kendini kanıtlamış bir motor tasarımına güvenirsiniz. Neden mi? Çünkü zaman en iyi test sürücüsüdür.
İşte Lindy'ye uygun seçim yapmanın ödülü de bu. Parlak ama geçici özellikler yerine zamanla kanıtlanmış o sağlamlığın getirdiği sarsılmaz bir güven duygusu.
Hadi şimdi dans pistine gidelim. Ortalama biri bu hafta sosyal medyada popüler olan ve büyük ihtimalle haftaya unutulacak olan o hareketi taklit etmeye çalışır. Siz ise elli yıldır, hatta daha uzun süredir insanları dans ettiren temel ritimlere, klasik adımlara odaklanırsınız. Çünkü o temeller zamanın bütün sınavlarından geçmiş ve dimdik ayakta kalmıştır. İşte böylece geçici trendlerin peşinde savrulmak yerine modanın çok ötesine geçen, her zaman geçerli olacak o klasik ve zamansız zarafete ulaşırsınız.
Ve son örneğimiz, belki de en hayatta olanı, kitap seçimi. Biri gider bu haftanın çok satanlar listesinden iki sene sonra kimsenin hatırlamayacağı bir kitabı alır. Siz ise iki bin yıldır insanlığa yol gösteren Marcus Aurelius'u, Epiktetos'u okursunuz. Çünkü bir fikir iki bin yıl boyunca hayatta kalabildiyse bilin ki içindeki bilgelik ölümsüzdür.
Lindy'ye uygun kaynakları seçtiğinizde zihninizi anlık heveslerle değil, binlerce yıldır damıtıla damıtıla bugüne gelmiş o saf bilgelikle beslersiniz. İşte bu gerçek zihinsel güç demektir.
Harika. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi zihin alet çantanıza ekleyebileceğiniz basit ve inanılmaz derecede kullanışlı bir araca dönüştürelim.
Bu zihinsel modeli hayatınızda kullanmak aslında o kadar basit ki sadece iki adım. Yeni bir şeyle karşılaştığınızda bir anlığına durun ve kendinize tek bir soru sorun. İşte o sihirli soru bu. Bu ne kadar süredir var? Eğer cevap beş dakikaysa dikkatli olun. Muhtemelen kırılgandır. Ama eğer cevap elli yıl, beş yüz yıl ise işte ona güvenebilirsiniz. Çünkü o zaman nehrinde ayakta kalmayı başarmış bir devdir.
Bu filtreyi kullanmaya başladığınızda kimliğiniz değişir. Artık her yeni parıltının, her geçici hevesin peşinden koşan biri değilsiniz. Hayır, siz zaman nehrinin tam ortasında duran, akıntının aşındıramadığı, darbelerin sadece daha da sağlamlaştırdığı o anti kırılgan kayasınız.
Bu bölümü bitirirken size son bir soru bırakıyorum. Şöyle bir etrafınıza bakın. Hayatınızdaki o en dayanıklı, zamana en çok meydan okumuş, en Lindy olan şey ne? Belki eski bir kitap, belki dedenizden kalma bir alet. Onun size fısıldadığı sessiz bilgeliği duymaya hazır mısınız? Bence kesinlikle düşünmeye değer.